Yiğit tarmanları, yığınaklar, kurulmuş çetin dağlarında vatanların, dize getirilmiş haydutlar, hainler amana gelmiş, yetim hakkı sorulmuş, hesap görülmüş, demdir bu, demdir. Derya dibinde yangınlar, kan kesmiş ovalar üstünde Mayıs uçmuş bir kuş tüyü hafifliğinde çelik kadavrası koruganların ölünmüş canım ölünmüş murad alınmış gel gelelim beter bize kısmetmiş ölüm böyle altı okka koymaz adama susmak ve beklemek bitiş genciz namlu gibi ve çatal yürek barışa, bayrama hasret, uykulara derin, kaygısız, rahat, 32 dişimizle gülmeye, doyasıya sevişmeye, yemeye, kaç yol ağlamaklı olmuşum geceleri. Asıl bizim aramızda güzeldir hasret ve asıl biz biliriz kederi. İçim bir suskunsa Tekin mi ola? O malta bıçağı, kınsız, uyanık ve genç bir mısradır tayından Neden, neden alnındaki Kınlık bakışlarındaki öldüren bu kaç yol ağlamaklı oluyorum geceleri? Nasıl da almış aklımı, sürmüş, filiz vermiş içimde sevdan. Dost, Düşman söz eder kendi kavlince. Kınanmak yiğit başına. Bu ne ayıp ne de yasak. Öylece bir gerçek kendi halinde. Belki yaşamama sebep. Evet ağlamaklı oluyorum. Demdir bu. Hani kurşun sıksan geçmez geceden. Allah tamam. Nasıl ıssız karanlık ve zehir zıkkım cigaram. Yine bir cehennem var yastığında.